Ali Serter'le bugünün gündemi.
Tarihi anlaşma için imzalar atıldı. Başkan Erdoğan, 48 adet Milli Muharip Uçak KAAN'ın Endonezya'ya ihraç edileceğini duyurdu. Türkiye, önemli ve stratejik bir ihracat başarısına imza attı. Milli Muharip Uçak KAAN'ın ihracat başarısını sosyal medya hesabından duyuran Başkan Recep Tayyip Erdoğan, savunma sanayinin tüm paydaşlarına teşekkürlerini iletti. Milli Muharip Uçağımız Kaan'la ilgili çok önemli ve güzel bir gelişmeyi milletimle paylaşmak istiyorum. Dost ve kardeş Endonezya ile imzaladığımız anlaşma çerçevesinde 48 adet Kaan, Türkiye'de üretilerek Endonezya'ya ihraç edilecek. Kaan'ın üretiminde Endonezya'nın sahip olduğu yerel kabiliyetlerden de yararlanılacak. Yerel ve milli savunma sanayimizin kaydettiği gelişmeyi ve ulaştığı noktayı gözler önüne seren bu anlaşmanın Türkiye ve Endonezya için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Savunma sanayinde çalışan tüm kardeşlerime şükranlarımı sunuyorum dedi. Tarihi anlaşmaya dair açıklama yapan Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, ortak üretim, teknoloji paylaşımı ve stratejik işbirliğine vurgu yaptı. 6. nesil savaş uçağı noktasında oldukça önemli bir yapı taşı olarak da dikkat çeken Milli Muharip Uçak KAAN'ın yeni ihracat başarısı göstermesi de bekleniyor. Öyle ki birçok ülke Türkiye'den savaş uçağı almak için adeta sıraya girmiş durumda. Ekonomi Koordinasyon Kurulu 4. toplantısını gerçekleştirdi. Küresel ekonomik gelişmelerden ihracatta rekabete birçok konu başlığı enine boyuna ele alındı. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gerçekleştirilen toplantıya Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz başkanlık etti. Toplantıda küresel ticarette artan belirsizlik ve korumacılığın Türkiye ekonomisine etkilerini azaltmak için yapılacak çalışmalar değerlendirildi. Ayrıca ihracatta rekabet gücünü artırmak için ele alınacak politikalar görüşüldü. Cari açıkta önemli paya sahip olan enerji alanındaki son gelişmeleri değerlendirdik diyen Cevdet Yılmaz, dışa bağımlılığı azaltacak ve arz güvenliğini artıracak politikaların ele alındığını dile getirdi. Kira ve konut fiyatlarındaki gelişmeler de Ekonomi Koordinasyon Kurulu'nun gündemindeydi. Konut arzını artırmaya yönelik adımlar görüşüldü, fiyatları sübvanse edecek politikalar ele alındı. Toplantıdaki son başlıksa istihdam oldu. İş arayanların uygun işlere yönlendirilmesini sağlayan istihdam bürolarının mevcut durumu gözden geçirildi, tespit edilen sorunların çözümü masaya yatırıldı. Yüzyılın en iyi beyin cerrahı Profesör Doktor Gazi Yaşargil 100 yaşında hayatını kaybetti. Acı haberi Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu sosyal medya hesabından verdi. Bakan Memişoğlu, onun hatırasını yaşatmak için elimizden geleni yapacağız dedi. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş sosyal medyadan Yaşargil için başsağlığı mesajı yayımladı. Profesör Doktor Gazi Yaşargil hocamızın vefatını büyük bir üzüntüyle öğrendim. Bilime adanmış ömründe ortaya koyduğu eşsiz çalışmalarıyla insanlığa çok büyük katkılar sunmuş Gazi hocamıza Allah'tan rahmet, ailesine, yakınlarına ve öğrencilerine başsağlığı diliyorum. Mekanı cennet olsun dedi. Gazi Yaşargil için üzüntülerini paylaşan bir diğer isim MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli oldu.
Bahçeli, yüzyılın en iyi beyin cerrahı Yaşargil'i tıp biliminin dünya çapında saygı duyulan ismi olarak nitelendirdi ve ekledi. Profesör Doktor Yaşargil yalnızca hekimlik alanında değil, bilimsel çalışmaları, yetiştirdiği öğrenciler ve insanlığa sunduğu katkılarla da Türk tıbbının gururu, milletimizin iftihar kaynağı olmuştur. Kendisi ülkemizin adını uluslararası bilim camiasında en üst düzeyde temsil etmiş, eserleriyle ve öncülük ettiği yöntemlerle pek çok hayatın kurtulmasına vesile olmuştur. Kendisinin azmi, dehası ve insanlığa adanmış hayatı gelecek nesiller için ilham kaynağı olmaya devam edecektir. Onun mirası sadece tıpta değil, bilime, emeğe ve millete adanmışlığın en yüksek örneği olarak da yaşayacaktır. Bir taziye mesajı da AK Parti sözcüsü Ömer Çelik'ten geldi. Çelik, ülkemizin ve insanlığın büyük değerlerindendi. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Milletimizin ve insanlığın başı sağ olsun ifadelerini kullandı. ABD'nin Kaliforniya eyaletindeki olayları MHP lideri Devlet Bahçeli 2017 yılında öngördü. MHP'li yöneticiler Bahçeli'nin sözlerini hatırlattılar ve MHP liderinin öngörülü tavrından övgüyle söz ettiler. Devlet Bahçeli 16 Eylül 2017'de yaptığı konuşmada eyaletlerin ayrılma talepleri somutlaşınca ABD ne yapacaktır diye sormuştu. Bahçeli açıklamasında, mesela Kaliforniya'nın içten içe büyüyen, devamlı zemin tutan ayrılma talepleri iyice somutlaşır, gün yüzüne çıkarsa ABD ne yapacaktır? Bölgemizde fitneye mihmandarlık yapan ABD, gelecekte kendi eyaletlerinde baş gösterebilecek bağımsızlık arayışına ne diyecektir demişti. Bahçeli'nin 8 yıl önce sözünü ettiği gelişmeler yaşanıyor şimdi ABD'de. MHP'liler de Bahçeli'nin sözlerini hatırlatarak sosyal medya hesapları üzerinden paylaşımlarda bulundular. Genel Başkan Yardımcısı İsmail Özdemir, Bilge Tonyukuk'un göz odur ki dağın arkasını göre, akıl odur ki başa geleceği bile sözünü paylaştı. MHP Genel Sekreter Yardımcısı İzmir Milletvekili Tamer Osman Ağaoğlu, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda liderimiz Sayın Devlet Bahçeli'nin 7 yıl önce yaptığı tespitleri anlamsız bulanlar, bugün ABD'nin içinde can çekiştiği sosyal ve siyasi buhrana şaşırmaktadırlar ifadelerini kullandı. Liderimizin haklı olduğu aşikar hale gelmiştir diyen Osman Ağaoğlu, bu öngörüden çıkacak asli sonuç Türkiye'yi fesada boğmak isteyenleri bekleyen hazin akıbettir. Liderimiz Sayın Devlet Bahçeli'nin aklı ve öngörüsü de bizler için karanlığı yırtan ışık, yüreğimizin tercümanı olan ses, tarihe düşülen nottur paylaşımını yaptı. Yaşlılar sağlık raporlarını e-Devlet üzerinden yenileyebiliyor, böylece hastaneye gitmelerine gerek kalmıyor. Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu, 80 yaş üstü vatandaşların ve yatağa bağımlı kişilerin hastaneye gitmeden e-rapor uygulamasıyla sağlık raporlarını yenileyebileceğini duyurdu.
26 Mayıs'ta başlayan e-rapor uygulaması kapsamında sağlık çalışanları 80 yaş üzeri ve yatağa bağımlı bireyleri evlerinde ziyaret ederek sağlık taramalarını gerçekleştiriyor. Uygulama sayesinde yaşlıların ve yatağa bağımlı kişilerin raporları da bitiş tarihine bir ay kala başvuruya gerek kalmadan otomatik olarak yenileniyor. Sağlık çalışanları ziyaret ettikleri yaşlıların sağlık taramasını yapıp e-raporlarını düzenliyor. Öte yandan yalnızca evlerde değil, huzur evlerinde ya da yaşlı bakım evlerinde kalan vatandaşlar da aynı sistemle sağlık taramasını alınıyor ve e-raporları düzenlenebiliyor. Yeni doğan yoğun bakım ünitelerinin hastaneler için gelir kapısına dönüşmesi yasal düzenlemeyle engellenecek. İlgili kanun teklifinde son aşamaya gelindi. Bu hafta sonuna kadar Meclis Başkanlığı'na verilmesi bekleniyor. Sağlık reformu meclis gündemine gelecek. Kanun teklifiyle yeni doğan yoğun bakım ünitelerinin hastaneler için gelir kapısına dönüşmesinin önüne geçilecek. Uygulanacak teyit sistemiyle sevk kararı sağlık kuruluşunun bulunduğu yerleşim birimindeki üst düzey sağlık birimine iletilerek karara bağlanacak. Özel hastanelerde doğan bebeklerin ailelerinden para almak maksadıyla yapılan uygunsuz işlemlere son verilecek. 112 acil çağrı merkezinde çalışanların usulsüz yönlendirmelerinin önüne geçilecek. Yeni doğan yoğun bakım ünitelerinde çalışan sağlıkçıların denetimi sıkılaştırılacak. Teklifte son dönemde tüketimi orantısız şekilde artan takviye edici ilaçlarla ilgili de düzenlemeler yer alacak. Takviye edici ilaçların piyasaya sunulması ve nasıl tüketileceğine ilişkin hususlar Sağlık Bakanlığı ile Tarım ve Orman Bakanlığı'nın ortaklaşa üye vereceği bir onay kurulu tarafından tespit edilecek. Özel sektörde yetkin, nitelikli sağlık personeli bulundurmada aranan şartlarda revizyona gidilecek. Personelin görev yapacağı dönemdeki performansları göz önünde bulundurulacak. Doğurganlık hızı düştü. Nüfusu artırmak için yürütülen çalışmalar hız kazandı. Bu kapsamda Cumhurbaşkanlığı da devrede. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz Başkanlığında oluşturulacak çalışma gruplarından biri de nüfus politikalarına ilişkin önemli düzenlemeleri ele alacak. Doğurganlık hızının 2,1'in altına düşmesi sonrası atılacak adımlarla birlikte hem destekler gözden geçirilecek hem de bu desteklere paralel olarak nüfusun artışı hedeflenecek. Nüfus politikalarına ilişkin mevzuat gözden geçirilecek. İhtiyaç duyulan yasal ve idari düzenlemelere ilişkin öneriler çalışma gruplarında ele alınacak. Çalışma hayatı grubu, kadınların özellikle annelik rolleriyle çalışma hayatındaki rollerini dengeleyen destekleyici politika ve uygulamalar geliştirecek. Bu kapsamda iş-yaşam dengesine katkı sağlayan, kadın istihdamını artıran ve aile dostu çalışma modellerini teşvik eden düzenlemeler öncelikli olacak. Ekonomik teşvikler ve eğitim grubu nüfusu ve doğurganlığı artırıcı şekilde maddi desteklerin, programların ve uygulamaların hayata geçirilmesini sağlayacak. Ayrıca evliliklerin teşvik edilmesi ve aile kurma kararını destekleyici ilave tedbirlerin geliştirilmesi bu grubun öncelikli alanları arasında yer alacak. Öte yandan aile yapısını tehdit eden LGBT gibi unsurlar karşısında toplumsal bilinç geliştirip bu tehditlere karşı proaktif bir mücadele yürütecek.
Kronik hastalar ve engelli bireyler dikkat! Sağlık Bakanlığı süresi dolan engelli ve ilaç raporları için yeni uygulama başlattı. Buna göre kronik hastalığı bulunan vatandaşların 30 Haziran'a kadar geçerli ilaç raporları için 9 ay, engelli bireylerin raporları içinse 12 aylık yenileme süreci belirlendi. Rapor yenileme süreci yalnızca merkezi hekim randevu sistemi üzerinden yürütülecek. Sistemde öncelik süresi dolmak üzere olan raporlara verilecek. Ayrıca süresi dolan rapor sahiplerine kısa mesajla da bilgilendirme yapılacak. Tüm hastaneler rapor yenileme kliniği için MHRS'ye özel randevu cetvelleri oluşturacak. Bu cetveller üzerinden 120 güne kadar ileri tarihli randevu planlaması yapılabilecek. Raporlar yeniden düzenlenene kadar geçen sürede mevcut raporlarla işlem yapılabilecek. Ancak rapor yenileme dönemi sonunda yenilenmeyen raporlar geçerliliğini kaybedecek. CHP Genel Merkezi 30 Haziran'daki şaibe iddiaları nedeniyle açılan kurultay davasına odaklandı. Mutlak butlan kararıyla 38. olan kurultay yok sayılacak. Özgür Özel'in genel başkan sıfatıyla parti içinde aldığı tüm kararlarda yok hükmünde olacak. Yine Eylül 2024'teki tüzük kurultayıyla Nisan ayında yapılan 21. olağanüstü kurultayda yok hükmünde sayılacak. Bu durumda CHP'nin meclis grubundaysa bir değişiklik olmayacak. Meclis grubu için yapılan seçimler kurultay seçiminden bağımsız değerlendirileceği için Özel Kasım 2023 öncesinde olduğu gibi grup başkanlığı koltuğuna dönemeyecek. Şaibeli kurultayda delegelerin oylarının satın alınmasında rol oynadığı iddia edilen 9 milletvekili hakkında fezleke hazırlanarak meclise gönderilecek. Bu durumda söz konusu 9 milletvekilinin vekilliğinin düşürülmesine kadar gidecek bir süreç yaşanabilir. CHP'nin son İstanbul Kongresi de kurultay davasını yakından ilgilendiriyor. Çünkü 38. olan kurultaya en fazla delegeyi İstanbul gönderiyor. Davalık olan il kongresi hakkında da seçime hile karıştırıldığı ve seçim kanununa muhalefet edildiği iddiaları var. Davanın sonucuna bağlı olarak şaibeli 38. olan kurultayda oy kullanan delegelerin delegeliği iptal edilebilir. Ümit Özdağ hakim karşısına çıktı. Savcı 4,5 yıla kadar hapis cezası istedi. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, Cumhurbaşkanına hakaret iddiasıyla 20 Ocak'ta gözaltına alınmasının ardından halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçlamasıyla tutuklanmıştı. Özdağ'ın yargılanmasına Silivri'deki Marmara Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda başlandı. Duruşmada tutuklu sanık Ümit Özdağ ve avukatlarının savunmasının ardından Cumhuriyet Savcısı mütalasını açıkladı. Özdağ'ın halkı kin ve düşmanlığa tahrik veya aşağılama suçundan 1,5 yıldan 4,5 yıla kadar hapiste cezalandırılması ve tutukluluk halinin devamına karar verilmesi talep edildi. Mütalada ayrıca Özdağ hakkında Türk Ceza Kanunu'nun 53. maddesinde yer alan belli hakları kullanmaktan yoksun bırakılma hükmünün uygulanması istendi. Mahkeme heyeti Ümit Özdağ'ın tutukluluğunun devamına hükmetti. Bir sonraki duruşma 17 Haziran Salı gününe ertelendi.
Sıvacı üzerinden yapılan Kiptaş vurgunu deşifre oldu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik devam eden yolsuzluk soruşturması kapsamında etkin pişmanlıktan yararlanan Altan Gözcü itirafçı oldu. Gözcü, İmamoğlu'nun para kasası olarak bilinen Sıvacı Adem Soytekin'in Kiptaş'ı adeta vurgun merkezine çevirdiğini anlattı. İtirafçı, paravan şirketler üzerinden Kiptaş projelerinin Adem Soytekin'e verildiğini söyledi. Gözcü ifadesinin devamında Yeşilpınar projesinde vadelerin kısaltıldığını ve vatandaşın temerrüde düşürüldüğünü açıkladı. Gözcü, Kiptaş'a %2 komisyon alınırken Soytekin'in kendisi için de %2 komisyon alımını zorunlu kıldığını söyledi. Adem Soytekin'in daireleri ucuza aldırıp pahalıya sattırdığı ve paraları elden teslim aldığı da Gözcü'nün ifadeleri arasında yer aldı. İstanbul'da 3 ilçede başkan vekili seçildi. İstanbul'da yolsuzluk soruşturması kapsamında görevden uzaklaştırılan 3 belediye başkanının yerine başkan vekili seçimi yapıldı. Gazi Osman Paşa Belediye Meclisi'nde belediye başkan vekili seçimi için AK Parti Meclis Grup Başkan Vekili olan Eray Karadeniz'i, CHP ise Murat Topaloğlu'nu aday gösterdi. Adaylar ilk iki turda salt çoğunluğu elde edemedi, oylama 3. tura kaldı. AK Parti'nin adayı Eray Karadeniz 21 oy alarak başkan vekili seçildi. Böylelikle CHP'de olan Gazi Osman Paşa Belediyesi yeniden AK Parti'ye geçmiş oldu. Büyükçekmece'deki seçimde CHP'nin adayı Ahmet Şahin başkan vekili seçilirken, Avcılar Belediye Başkan Vekili CHP'li Yüksel Can oldu. Havuz pompa motorunun arızalı olduğu, kaçak akım rölesinin de olmadığı ortaya çıktı. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek'in ölümüyle ilgili bilirkişi raporu açıklandı. İhmaller tek tek rapora yansıdı. Ferdi Zeyrek 6 Haziran'da evindeki havuzda yaşanan sıkıntıdan dolayı makine dairesine girmiş, elektrik akımına kapılarak ağır yaralanmış, 9 Haziran'da yaşamını yitirmişti. Zeyrek'in ölümüyle ilgili soruşturma tüm hızıyla sürüyor. Soruşturmada 12 kişinin ifadesi alındı. Ayrıca havuzun bakımından sorumlu kişiyle sitenin bakım ve güvenlik işlerinden sorumlu iki şüpheli de gözaltında. Hazırlanan bilirkişi raporunun detaylarını Adalet Bakanı Yılmaz Tunç sosyal medya hesabından açıkladı. Bakan Tunç, metal ekipmanlarda paslanma olduğunu, havuz enerji odasında bulunan kaçak akım rölesinin de korozyona uğradığını belirtti. Bilirkişi raporuna göre havuz enerji odasının havuza mesafesi uluslararası standartlarda değil. Soruşturma kapsamında daha fazla kişinin ifadesinin alınması planlanıyor. Yeni gözaltılar da olabilir. Aselsan'ın ürettiği yaka kameraları kolluk kuvvetlerinin üçüncü gözü oldu. Hali hazırda 42 bin jandarma ve emniyet personeli tarafından kullanılan yaka kamera sayısı 2025 yılı sonunda 111 bine çıkarılacak. Suça karışanları ve araç plakalarını anında belirleyebilen Odakan yaka kamerasıyla güvenlik güçleri görevleri süresince sahadaki her anı hem görüntü hem ses olarak saniye saniye kaydediyor. Harici batarya ile çalışan yaka kameraları batarya değişimi sırasında da çalışmaya devam ediyor. Dayanıklılığıyla ön plana çıkıyor. Öte yandan yaka kameralarına yakın zamanda yüz tanıma sisteminin de eklenmesi bekleniyor.
Ön ve arka yüzünde bulunan kameralarla kişinin yüz tanımasını yapacak olan kameralar tüm bilgileri personele iletecek. Rusya ve Ukrayna savaş esirlerini ve cenazeleri karşılıklı olarak teslim etmeye devam ediyor. 2 Haziran'da İstanbul'da gerçekleşen üst düzey görüşmeler ateşkese giden yolda önemli bir umut oldu. Moskova ve Kiev görüşmelerin ardından en büyük esir takasına başladı. Genç ve ağır yaralıların ardından bu kez her iki ülke karşılıklı olarak askerlerin cenazesini teslim etti. Rusya 1212 Ukraynalı askerin, Ukrayna ise 27 Rus askerin naaşını iade etti. İki ülkede ölen askerlerin kimliklerinin tespitleri için en kısa sürede çalışmaya başlayacaklarını açıkladı. Savaş esirlerinin karşılıklı iadeleri ise önümüzdeki günlerde de sürecek. Sayılabilen 55 bin ama enkazlar şehitlerle dolu. Korkunç rakamı Birleşmiş Milletler açıkladı. Gazze'de 400 bin Filistinli katledildi. Dünya gözünü Gazze'ye çevirmişken Birleşmiş Milletler Konut Hakkı Özel Raportörü Balakrishnan Rajagopal'den çarpıcı bir tespit geldi. Rajagopal, soykırımcı İsrail'in verilerine dayanan bir analizi sosyal medyadan paylaştı. İsrail ordusunun güncel verilerle Gazze'de 1.850.000 kişinin olduğunu açıkladığını söyledi. BM raportörü 7 Ekim 2023 öncesi dönemde yapılan son nüfus sayımında Gazze'de 2.300.000 kişinin ikamet ettiğine dikkat çekti. İsrail Refah'ı işgal etmeden önce ise yaklaşık 100 bin kişi Mısır'a geçebilmişti. BM raportörü geride kalan 350 bin kişinin akıbetinin belli olmadığını ve işgalci güç tarafından öldürülmüş olabileceğini dile getirdi. Sayılabilen 55 bin cenazeyle birlikte ise bu sayının 400 bini geçtiğini kaydetti. Soykırımına devam eden İsrail, Gazze'de yine yardım bekleyenleri hedef aldı. Netzarim koridoru yakınlarında düzenlenen saldırıda onlarca Filistinli şehit edildi, çok sayıda kişi de yaralandı. Katliam ordusu Han Yunus'un Mevasi bölgesinde yerlerinden edilen Filistinlilerin kaldığı çadırlara da saldırı düzenledi. Çoğu kadın ve çocuk olmak üzere çok sayıda Filistinli yaralandı. Yaralılar bölgedeki Nasır Hastanesi'ne kaldırıldı. İran ve ABD pazar günü 6. kez masaya oturuyor. Ancak tansiyon hiç olmadığı kadar yüksek. Savaş senaryoları havada uçuşuyor. İran'ın nükleer programı konusunda Washington ve Tahran Umman'da görüşecek. Görüşme öncesi ise açıklamalar peş peşe geliyor. ABD Başkanı Donald Trump, İran'la nükleer anlaşmaya varılacağı konusunda birkaç ay öncesine göre daha az emin olduğunu belirtti. Trump'ın bu açıklamayı Netanyahu ile telefon görüşmesinden sonra yapması ise dikkat çekti. ABD Merkez Kuvvetler Komutanı Orgeneral Michael Kurilla da görüşmelerden sonuç alınamaması halinde İran'ı vurmak için Trump'a askeri planlar sunduğunu ve emir verilmesi halinde bunu yapmaya hazır olduğunu söyledi. İran'sa hodri meydan dedi. Savunma Bakanı Aziz Nasırzade, bize çatışma dayatılırsa karşı tarafın kayıpları kesinlikle bizimkinden fazla olur ifadelerini kullandı. Nasırzade, ABD'nin bölgedeki tüm üslerinin İran'ın saldırı menzilinde olduğunu hatırlattı. İran Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi ise diplomasiye açık kapı bıraktı.
ABD ile müzakere sürecinin uranyum zenginleştirme faaliyetlerinin tam uluslararası denetim altında sürdürülmesine ve yaptırımların kaldırılmasına bağlı olarak hızlıca anlaşmayla sonuçlanabileceğini belirtti. Görüşmelerdeki temel anlaşmazlık İran'ın uranyum zenginleştirme faaliyeti. İran, yaptırımların kaldırılması karşılığında nükleer programını, atom bombası üretmesine engel olacak şekilde kısıtlamaya hazır olduğunu belirtiyor. Sivil nükleer enerji geliştirme ve uranyum zenginleştirme hakkının da tanınmasını istiyor. ABD ise İran'ın uranyum zenginleştirmesini tamamen sona erdirmesini talep ediyor. Müzakereler sonuç verdi, dünyanın en büyük iki ekonomisi el sıkıştı. ABD ve Çin arasındaki ticaret savaşı sona eriyor. İki ülkenin ekonomi kurmayları Londra'da masaya oturdu. İki gün süren görüşmelerse tüm dünyayı rahatlatacak şekilde sonuçlandı. Cenevre'de varılan ticaret mutabakatının uygulanmasına yönelik anlaşmaya varıldı. Detayları ise ABD Başkanı Donald Trump, Çin'le anlaşmamız tamamlandı diyerek sosyal medya hesabından duyurdu. Anlaşma kapsamında Çin, ABD'ye mıknatıs ve diğer toprak elementleri tedarik edecek. ABD ise Çinli öğrencilerin ABD'deki üniversitelerde eğitim görmelerine izin verecek. Çin ve ABD arasındaki ilişkinin mükemmel olduğunu da kaydeden Trump, ABD'nin %55, Çin'in ise %10 tarife uygulayacağını açıkladı. İki ülke arasındaki karşılıklı tarife restleşmesinin ardından ABD, Çin'e uyguladığı gümrük tarifesini %145'e kadar çıkarmıştı. Çin, ABD'ye %125 gümrük tarifesi getirmişti. En büyük iki ekonominin restleşmesi dünya piyasalarını derinden sarsmış, trilyonlarca dolar kayıplara yol açmıştı. Eski dostlar düşman olmuş, kılıçlar çekilmişti. ABD siyasetine Trump-Musk kavgası damgasını vurmuştu. Milyarder iş adamı Musk'tansa geri adım geldi. Musk geçen hafta Başkan Donald Trump hakkında yaptığım bazı paylaşımlardan pişmanım, çok ileri gittim ifadelerini kullandı. İkili geçen hafta Musk'ın Trump'ın vergi indirimleri ve harcama kesintilerinden oluşan büyük güzel yasa tasarısını bir iğrençlik olarak nitelendirmesinin ardından söz savaşına girmişti. Trump'ın açıklamalarına X hesabından karşılık veren Musk, ben olmasaydım Trump seçimi kaybederdi. Demokratlar Temsilciler Meclisi'ni kontrol ederdi ve Cumhuriyetçiler Senato'da 51-49 çoğunluğa sahip olurdu yorumunu yapmıştı. Musk, Amerikan Partisi isimli yeni bir siyasi parti kurma fikrini de paylaşmış, kamuoyundan %80 destek aldığını açıklamıştı. Öte yandan Musk, kız çocuklarına cinsel istismar ve fuhuş ağı oluşturma suçlamalarıyla yargılanırken hapiste ölü bulunan milyarder Jeffrey Epstein davasına ait dosyalarda Trump'ın adının da yer aldığını iddia etmişti.
Ali Serter'le bugünün gündemi.